Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere ürün incelemesi, kutu açılımı yapacağız. Ekranda gördüğünüz gibi Next 2023 Dijital HD uydu alıcısını tanıtacağız. Kasalı bir ürün bu ürünümüz. Ürünün tüm detaylarına, fiyat performansına ve uygulamalı olarak bütün her özelliğine bakacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarım varsa onlar da abone olabilirse çok sevinirim. Evet, uydu alıcımızın şöyle bir kutusuna bakalım öncelikle. Ön yüzeyinde gördüğünüz gibi tüplü televizyonlara uyumludur diyor. Özellikle zaten bunun için çok tercih edilen bir ürün. HDMI kablosu içerisinde hediye veriliyor ve SCART girişi de var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda hem SCART girişi hem HDMI ile bağlantı hem de anten kablosuyla birlikte bağlanabiliyorsunuz. Yani bu cihazı aldığınız takdirde şu anda satılan tüm televizyonlara uygun olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle de bir güzelliği var. Daha sonrasında yine bu kutu üzerinde gördüğünüz gibi tak kullan özelliği var. Herhangi bir şekilde kanal yüklemenize gerek kalmayacaktır. Daha sonrasında yan tarafta zaten hazır kanal listesi olarak bizlere göstermiş. Yani uydu çalıştırdığımız zaman, takıp kullandığımız zaman direkt TürkSat kanalları otomatik olarak gelecektir. Hotbird gelmeyecektir. Onu da isterseniz siz kendiniz yükleyebileceksiniz. Full HD 1080 piksel olarak görülmekte. YouTube'a da girebiliyorsunuz. Nasıl giriliyor derseniz ben bunun aparatını almadım. Gerek duymadım. Çünkü akıllı bir televizyona takmayacağım bunu. Ondan dolayı bunun ayrı bir aparatı var. Aparatın da linkini ben sizlere yine açıklama kısmında veririm. Onunla beraber normal akıllı olmayan televizyonlara da takıp akıllı televizyonmuş gibi YouTube kanallarına, internete her türlü giriş sağlayabilirsiniz. Bunları da videonun ilerleyen kısımlarında sizlere anlatacağız. Şöyle bir kutuya bakalım. Şöyle arka tarafını döndürdüğümüz zaman bakın burada da yine farklı tanıtımlar görülmekte. Zaten hemen içeriğine geçeceğiz birazdan. Ve şurada da teknik özellikleri var, görüyorsunuz. Burada uydu kanal kapasitesinden tutun da buradaki HDMI çıkışındaki ayarlara kadar, RAM hafızasına kadar bütün bilgileri vermekte. Buradan detaylı bilgileri de zaten ekrandan görüyorsunuz. USB aygıtla da yazılım güncellemesi yapabiliyoruz. Bunu da belirtelim. Bu da önemli bir kısım çünkü zaman zaman bunlar güncelleme alabiliyor. Şimdi kutunun içeriğine bakalım. Şimdi bir şeyden de bahsetmek istiyorum sizlere. Daha öncesinde yine 2023 Next 2023 olarak çıkartılan bir ürün vardı. Diyeceksiniz ki bu ikinci ürün neden çıktı? Farkı neler? Tek bir farkı var aslında. Bu kasa genişliğiyle alakalı bir durum. Onu da zaten şu an ekranda görüyorsunuz farklarında. Yani orada Diğer kasalı ürünümüz, ilk çıkan eski ürünümüz bu kasalı üründen daha kısaydı. Öncelikle sizlere bir burada garanti belgesini ve kullanım kılavuzunu göstermekte. Bu şekilde bütün kafanıza takılan mevzularda her şeyi görebilirsiniz burada. Daha sonrasında şurada da, burası da önemli bir kısım. Hemen hemen bütün şehirlerde şurada gördüğünüz gibi servis istasyonları mevcut. Hangi şehirde yaşıyorsanız buradan buraya bakıp arızalanma durumunda ücretsiz bir şekilde servisten yararlanabilirsiniz. Baktığım kadarıyla hemen hemen bütün iller var zaten. Daha sonrasında cihazımız bu. Cihaza geçmeden önce şöyle bir adaptör kısmı var. Bunu gösterelim. Bakın, adaptör kısımları gerçekten çok güzel olmuş. Eskiden bunlar direkt beslemeli bir şekilde direkt takılıyordu ve elektrik gelme gitme durumunda da çok büyük arızalarla da karşılaşabiliyorduk. Şu anda ise bir adaptör yardımıyla bu iş yapılmış ve çok da güzel olmuş. Burada da zaten adaptörle ilgili detaylı bilgileri burada görebiliyorsunuz. Ve kutunun üzerinde de belirttiği gibi bir HDMI kablosu bizlere vermiş gördüğünüz gibi. Bunu da kullanabilirsiniz. İsterseniz daha uzun da satın alabilirsiniz eğer yetmez derseniz. Daha sonrasında şurada gizli bölüm gibi oluşturulmuş kısımda bir kumandamız var. Orijinal bir kumanda. Buralarda tabii ki bir de pili olacaktı. Muhtemelen altlarda kalmıştır. Evet, şurada da bir kalem pili var. İki tane gördüğünüz gibi. Buna takıp kullanabilirsiniz. Şimdi bu kumandanın farklı bir özelliği daha var. Şimdi sizin evinizdeki televizyonla bu uyduyu ayrı ayrı kullanmaktansa bu ikisini birleştirebiliyorsunuz. Tabii ki televizyonunuzu tüplü olmayacak. LCD ekran normal televizyonlardan olacak. Bu birleştirme işlemine de ayrı bir video çekeceğim. İsteyen arkadaşlar oradan da zaten izleyebilirler. Yani iki kumandayı tek kumanda yapacağız ve tek kumandayla hem televizyonu hem de uyduyu orada hareket ettirebileceğiz. Şimdi bu ürünlerimizi kaldırıyoruz ve cihazımıza bakıyoruz şimdi. Cihazın mutlaka jelatinli gelmesi gerekiyor. Bu şekilde kendiniz açmanız gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman yine garanti belgesiyle ilgili kısımlar var. Evet, cihazımız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Next 2023 cihazı. Bu ön panelde de tabii ki değişiklikler var. Diğer ilk cihaza göre, Next 2023'ün birinci cihazına göre. Ama çok bir farklılık yok. Büyüklük farkı ve o farklar var. Evet, bizim için önemli kısımlardan bir tanesi bu arka taraf. Bunlar ne oluyor? Onlara bakacağız. Şimdi şu gördüğünüz 12 wattlık kısım, biraz önceki 12 wattlık adaptörü takıyorsunuz buraya. Burası eğer ki televizyonunuzda SCART girişi hem de HDMI kablosu yeri yoksa, anten girişi varsa sadece onu buradan kullanıyorsunuz. Daha sonrasında buradan SCART girişini kullanıyorsunuz. Burada da LCD ekranlarımızda, akıllı televizyonlarımızda da HDMI zaten var.
Bunu buradan kullanabiliyorsunuz. Ve yazılım yüklemek içinse burada USB yeri mevcut. Her türlü kullanabiliyorsunuz. Burası da normal bildiğiniz gibi uydunun anten girişi. Bu kısımlar bu şekildeydi. Daha farklı bir detay yok. Şimdi cihazımızı bağlayalım ve orada görelim. Burada da zaten zaruri olan tuşların bazılarını vermişler, görüyorsunuz zaten. Açma, kapama, ses açma, ses kapatma ve programlar olmak üzere OK tuşları ve menü tuşları olarak ana kısımlar bu 6 tane tuş olarak burada verilmiş. Bir de üstte 7 tane tuş görülmekte. Şimdi televizyona bağlayalım. Evet arkadaşlar, uydumuzu televizyona bağladık. Bağlantı şeklimizi HDMI ile yaptık. Dediğimiz gibi tüplü televizyonlarda SCART girişiyle yapabilirsiniz. Anten olan yerlerde ise anten girişiyle bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Yani bu uydu bütün hepsine uymakta. Bütün televizyonlarda kullanabilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi anten ayarları, motor ayarları, uydu listesi, TP listesi ve gördüğünüz gibi kanal güncelleme var. Bu en sondaki kanal güncelleme kısmı çok önemli bir durum. Mesela yeni bir kanal çıktığı zaman siz elle aratma yapmıyorsunuz. Otomatik olarak o kanalı buluyor ve ekliyor. Şimdi buradan baktığımız zaman uydu listelerini görebiliyoruz. Şöyle güncelleme kısmına girelim. Gördüğünüz gibi bu modu, çalışma modunu esnek olarak işaretliyoruz. Daha sonrasında en sondaki kısma geliyoruz. Buradan versiyonu seçiyoruz ve buradan OK tuşlarına bastığımızda arama tuşuna basacaktır. Diğer bir menü ise şimdi yan tarafa geçelim. Şu şekilde sistem ayarlarımız var. Buradan tarih zaman ayarlarını yapabiliyoruz. Burada zamanlayıcımız var. Burada lisan ayarları, yani dil ayarları ile ilgili kısım var. Gördüğünüz gibi dilleri de seçebiliyoruz. Av ayarları, daha sonrasında ebeveyn kontrolü gibi, renk ayarları gibi ayarlar var. Bunları da tek tek bakabilirsiniz. Kurulum kısmında biraz önce bahsettiğimiz yerler var. Motor ayarları, uydu listesi. Uydu listesine girersek şu şekilde uyduları da görebiliriz burada. Şimdi bununla ilgili detay istediğiniz noktalar varsa yorumlar kısmına yazın. Onlar için ayrı bir şekilde orada video çekelim. Şu anda kanal düzenleme kısmına geldiğimiz zaman kanalları yedekleyebiliyoruz, geri yükleyebiliyoruz, tümünü silebiliyoruz. Sadece TV kanalları ya da sadece radyo kanalları gibi seçenekleri de burada görebiliyoruz. Şimdi mesela flash bellek taktığımızda ise burada dosya, video, müzik, resim, kayıt dosyaları ve kayıt yöneticisi olarak ayrı ayrı görüntüleyebiliyoruz. Daha sonrasında söylemiştik, bunun internet özelliği vardı ve bu internet özelliği Wi-Fi aparatıyla yapılıyordu. O durumda ağ ayarlarından da bu kısma girip bu cihazı da buradan tanımlayabiliyorsunuz. Şu anda bende o cihaz olmadığı için herhangi bir şey yapamıyorum.
Daha sonrasında YouTube kısmı var. Yine aynı şekilde Wi-Fi aparatı olduktan sonra Wi-Fi şifresiyle beraber, Wi-Fi adıyla beraber ikisini de giriyorsunuz, tanımlatıyorsunuz. Daha sonrasında buradan YouTube'a giriş sağlayabiliyorsunuz. Alt tarafta da iki tane oyun koymuşlar gördüğünüz gibi. Buradan gereçler kısmında gördüğünüz gibi sistem gereçleri var. Hemen sistem bilgisine baktığımız zaman sizin hangi versiyonu kullandığınız model olarak Next 2023 olarak burada görülmekte ve burada fabrika ayarlarımız var. Fabrika ayarlarına tabii ki burada şifreyle giriliyor. Şu anda şifresine bakmadım ama muhtemelen 4 tane sıfırdır. O şekilde yapılabilir. Yazılım güncelleme kısmını buradan yapabilirsiniz. Bakın burada güncelleme modu olarak USB ve farklı modlar var. Zaten USB ile yapmanız gerekiyor. Flash belleğe öncelikle USB'ye alın şeyinizi, güncellemenizi. Ondan sonra buradan okeyleyebilirsiniz. Buradan da güncellemesini yapabilirsiniz. Kanal geçişlerini göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bakın mesela kanal geçişleri bu şekilde. Hani ne çok hızlı ne çok yavaş. Tabii ki televizyonun üzerindeki uydu kadar hızlı olmuyor. Fakat görüntü kalitesi gördüğünüz gibi gayet güzel. Yani hiçbir şekilde böyle bulanık bir görüntü yok. Televizyonunuz HD ise, Full HD ise, Ultra HD ise ona göre de tabii ki bu görüntü miktarı, görüntü çözünürlüğü değişecektir. Zaten bu uydumuzun da Full HD 1080 piksel olarak görülmekte. Yani gayet de güzel görüntüler bize vermekte. Dediğim gibi buradaki bütün özelliklere baktık. Yine kafanıza takılan bir şey olursa da mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Sizlere yardımcı olacağım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olun ve bildirim zilini de açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.